Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımız transferde çok ciddi adımlar atıyor. Önemli yoklamalar var. Menajer tavsiyeleri var. İki tane dünya yıldızı resmen Trabzonspor takımımızın gündeminde. Aslında buna Isco'yu da ekleyebiliriz. 3 tane benzer özelliklerde, benzer yaşlarda futbolcular var. Hani bir menajer tavsiyesinin yanında Klaassen direkt bizzat bizim kendimizin gittiği bir isim. Şimdi burada şöyle bir puzzle'ı birleştirmeye çalışıyorum. Acaba diyorum 8 numara, 10 numara ve 8 oynayabilen bölgeye bu tarz 30 yaş üstünde biraz liderlik yapabilecek üst klasman, üst seviyede çok uzun süre oynamış oyuncular mı getirmeye çalışıyoruz? Bu da önemli bir detay bence. Ama önemli bilgiler vereceğim şimdi sizlere. Özellikle sizlerden ricamız lütfen kanalımızı takip edin ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Beğenme rekoru bekliyorum. 10 numara pozisyonda da pozisyonumuzu alıyoruz şimdi. Bir 10 numarayı da şimdi değerlendireceğimiz dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. U19 takımımıza bugün gene bir ufak bir detay yükleyeceğim. Belediye başkanımızdan Ahmet Genç'ten, Sayın Ahmet Genç'ten bir hediye verilmiş oyuncularımıza. Bu da tatil hediyesi sözü vermiş. Oyuncular istediğiniz yerde ben sizi tatile göndereceğim demiş şampiyon olursanız, ama gene demiş sizin gözyaşlarınız bizim için çok değerli. Sizi Katar'a gönderiyorum demiş tatile. Oyuncular mı seçti artık bilmiyorum. U19 takımımız Katar'a tatile gidecek. Yani kafa dağıtsınlar, dinlensinler, hak ettiler. Aslan kardeşlerimiz gerçekten bizi çok mutlu ettiler. Onlara bundan sonraki hayatlarında, futbol kariyerlerinde başarılar diliyorum. Kalbim onlarla beraber. Herhangi bir şey olur, bizlik bir şey olur. Her zaman bana ulaşabilirler. Her zaman yanlarında olacağımı ben de bir abiler olarak, eski Trabzonsporlu oyuncu olabiliriz ama biz de futbol içerisinde gelen bir kardeşleri, abileri olarak diyelim. Onların yanındayız. Onlara tekrardan başarılar diliyorum. Her türlü yanlarındayım. Bunun da altını çizmek isterim. Şimdi Trabzonspor takımımız Fatih Tekke ile beraber yeni bir döneme girdi. Özellikle sözleşme 4,5 yıllık, niye 4,5 o mu bu mu derken bir planlama, bir hedef var dedi. Fatih Tekke kendisine çok güveniyor. Özellikle hem Trabzonlu hem Trabzonsporlu hem de en büyük hayali Trabzonspor'la Şampiyonlar Ligi oynamak, şampiyonluk yaşamak, kupalar kaldırmak olan bir ismin bizimle beraber olması, bizden bence daha çok isteyen birinin olması bizim için büyük bir avantaj. Ligde 4 galibiyet, 1 beraberlik, bir de beraberlik aldı. Kupada zaten yeni yeni geliyor. Bodrum olsun, Göztepe olsun. Baktığımız zaman 8 maçta 6 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik. Mağlubiyeti de Fenerbahçe'ye karşı aldı. Burada hakemin sayesinde olduğunu düşünüyorum. Birinci yarı çok güzel bir futbol. İkinci yarıya çıkıyorsun, hakem çat sana bir patlatıyor penaltıyı. Yanlış kararı. Maç dengesi değişiyor.
Ya işte penaltı oldu da 3 yedik 4 yedik. Yok arkadaşlar, ben hakem yüzünden yenilmek istemiyorum. Ben çıkacağım sahaya, mücadelemi edeceğim. Çatır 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 kavgamı edeceğim. O şekilde yenileyim. Şimdi Fatih Tekke'yi tebrik ederim. Ona da maşallah diyorum. Böyle devam ettiği takdirde önemli işler yapacak. Abdullah Avcı yapamadı. Şenol Güneş yapamadı. İki tane deneyimli ismin üzerine geliyorsun. Böyle bir grafik çiziyorsun. Üst düzey bir grafik. Tebrik ederim. Oyun hala tatmin etmiyor. Farkındayım. Hala söyleniyorsunuz. Yorumlarınıza baktığım zaman genel anlamda doğru söylüyorsunuz ama ben inanıyorum ki Fatih Tekke inşallah onun da üstesinden yavaş yavaş gelecek. Ya arkaya yaslanmış, ya bu takım niye oynamıyor? Ya bu takımda ne yapabiliriz? Ya ne yapacağız, takım kötü deyip bırakmıyor. Mücadele ediyor. Gol yiyorsun hatalı, benim hatam diyor. Oyuncularıyla gidiyor tek tek odasında toplantı yapıyor. Oyuncularıyla abi kardeş ilişkisini kurmuş. Geldiği gün hemen Savic'i yanına çekti, önemli hamle. Nwakaeme'yi yanına çekti, önemli hamle. Uğurcan Çakır'ın yükünü azalttı. Bakın bunlar da çok önemli detaylar. Ve Trabzonspor takımımızın yukarıya doğru gitmesindeki önemli işler olduğunu düşünüyorum. Bir diğer detayımıza geliyorum. Trabzonspor takımımızın 8 numara pozisyonunda Klassen'e bir yoklama çekildi. Bakın Verratti önemli bir isim, önemli bir kariyer gene Trabzonspor takımımızın gündemine geldi. Şimdi bazı arkadaşlarımızın yorumlarına baktığımızda ya bunlar çok yaşlı abi, bunlardan bir şey olmaz. Bizim daha hızlı, daha çabuk, daha iyi oynayabilecek, daha uzun süreli oyunculara ihtiyacımız var diyorsunuz. Saygı duyuyorum. Kesinlikle saygı duyuyorum ama yani 2 sene, 3 sene hedefimiz doğrultusunda bizi şampiyonluğa taşıyabilecek. Marek Hamšík geldi, 2 sene top oynadı. Böyle bir transfere ben okeyim. Böyle bir transfere ben okeyim. Ya hiç ders almadık mı? Arkadaşlar beklemek lazım. Kulübümüze tavsiyeler ediliyor. Bu isim var. İşte Isco'yu al. Yok. Varette var. Yok. İşte Klassen, birçok isim geliyor. Daha da gelmeye devam edecek. Biz de bunları konuşmaya devam edeceğiz sizinle beraber. Hemen geliyorum diğer detayımıza. 10 numara pozisyonuna geliyoruz. Şimdi 10 numarada karar verilmiş arkadaşlar. 10 numara Bondarenko. Trabzonspor takımımız bu dönemde de özellikle şöyle de bir durum söyleyeyim sizlere. 4. Ukraynalı da yolda. Bondarenko için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Hala şunu söylemek istiyorum. Ukrayna çetesi, ne yapacağız Ukrayna diyenler var. Arkadaşlar Batagov çok iyi çıktı. Zubkov çok iyi çıktı. Sikan gayet iyi bence. Daha da iyi olacak. Gelecek vadeden bu oyuncu. Ki bunların daha iyisi Bondarenko, biliyor musunuz arkadaşlar? Zubkov'dan da iyi, Sikan'dan da iyi Bondarenko var. Orada o adamı bıraktık. O adamı oradan gidip almamız lazım. Bondarenko 10 numara pozisyonda önemli bir isim. Trabzonspor takımımızın gündemine geldi tekrardan. Yani geliyor, konuşuluyor. Artık Trabzonlu muhabirler de bunu dillendirmeye başladı. Bizim de konuştuğumuz, yakın olduğumuz kişiler de artık Bondarenko ile alakalı 10 numara ve 8'de de oynayabiliyor ama aslında ben izlediğim kadarıyla 10 numara. Gol yükünü çekebilecek. Özellikle Zubkov, Sikan, Bondarenko üçlüsünün Shakhtar'da çok işler yaptığını biliyoruz. Birbirlerini tanıyorlar ve bir Ukraynalı daha, dördüncü Ukraynalı daha yolda. Bunu da altını çizelim. O da 10 numara pozisyondaki Bondarenko. Bu oyuncuyu çok izledim.
Transfer döneminde de hatta ve hatta şunu bile söyledim ya, keşke Zubkov Skan'dan önce bu adamı getirseydik. Vallahi bunu bile söyledim, o kadar iyi bir oyuncu. Trabzonspor takımımız burada nasıl bir yol haritası çizecek göreceğiz. Başka isimler de gündeme gelmişti. Kanatta Ukraynalı oyuncular vardı ama bence artık Ukraynalı'nın da yani şeyini çıkartmamak lazım. Siz doldurun artık boşlukları. Biraz daha şeye dönmemiz lazım. Yani Avrupa'ya gidip İtalya'dan, İspanya bize çok yaramıyor. Danimarka olabilir, Norveç olabilir. Yani Çek Cumhuriyeti olabilir, Polonya olabilir. Biraz daha arayış içerisine girmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama 10 numara pozisyonda da böyle bir hareketlilik var arkadaşlar. Ya işte şimdi ligi görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında çok kötü bir lig. İki tane takım hakemlerle beraber falan ama herkesi devre devre gittiler. Lig kötü bir lig. Aslında şampiyon olabilmek için, hadi şampiyonluğu da geçtim. Çünkü biz bu sene gerçekten çok ciddi anlamda doğrandık. İlk 4'te olabilmek, 3'te olabilmek çok kolay. Bizim bile 20 tane puanımızı işlediler ki şurada 5 puan alsak şeydeyiz arkadaşlar, 4. sıradayız. 5 puan ya. 50 puan Eyüpspor, sen 45 puan. 5 puan. Senin doğrandığın maçlara baktığında aslında ne kadar önemli bir detay olduğunu burada anlayamıyoruz, algılayamıyoruz. Ya hakemler bizi doğradı falan ama zaten Fener, Beşiktaş gitti. Hani zaten onlar uçtu modundayız ya, öyle bir mod yok. Biz şunun farkında değiliz. Biz Trabzonspor takımı olarak gerçekten şunun farkında değiliz. Biz 3. 4. olabilirdik bu sezonda. İnşallah gene 4.lük bekliyor bizi. İnşallah olur. Başakşehir dün yenildi. O da iyi oldu bizim için. Aradaki puan farkı açılmadı. Biz şunu kaçırıyoruz. Belki Şenol Güneş devam edecekti. Belki Abdullah Avcı devam edecekti. Orasını bilmiyorum bakın. Belki bu kadar kötü oyun olmayacaktı. Belki düzeltecekti. Sonuçta bu oyuncuları o aldı. Belki daha farklı bir senaryo olacaktı. Şenol Hoca'yla belki daha farklı senaryo olacaktı. Ama dışarıdakiler izin vermedi. Fatih Tekke'nin biraz hoca şansı geldi. Biraz genç ve dinamik olmasının etkisi. Bir de oyuncular da artık kafayı çalıştırıyor abi. Teknik direktör değişiyor. Ben buradayım. Bir gitti. İki gitti. Şimdi Fatih Tekke de giderse burada oyunculara ne huzur kalır ne rahat kalır. Yönetim de aynı şekilde. Herkes her şeyin farkında. İyice sarıldılar işlerine. İyice kenetlendiler. Ve bunu da bu şekilde düşünüyorum ben. Sezon sonunda sürpriz aylıklar geliyor. Şimdi soruyorsunuz Mendy gider mi? Şam gider mi? Arkadaşlar bunu bilmek çok zor. Bence bunu şu an Fatih Tekke'nin bile kestirmesi çok zor. Biraz daha bekleyeceğiz. Gelecek olanlar, alınacak olanlar, talipleri, önerilen paralar, bunlara da bakarak bununla alakalı da değerlendiririz arkadaşlar diye düşünüyorum. Onun dışında söyleyebileceğimiz ekstra yeni bir bilgi yok. Şimdilik gündem bu şekilde devam ediyor. Trabzonspor takımımız ama girişimleri başladı. Özellikle 8 ve 10 numara ve santrofor konusunda önemli adımlar atıyor. Bana santroforu çok soruyorsunuz. Onuachu Beşiktaş haberleri çok gerçekçi değil gibi duruyor. Çünkü Çok ciddi bir sessizlik var. Beşiktaş cephesinde de sessizlik var. Beşiktaş muhabirlerinde de sessizlik var. Ben bir muhabiri arkadaşımız var Beşiktaş'ta. Soruşturduğumda yani böyle bir bilgimiz yok. Bir iki kişinin söylemiş olduğu haber diye söyledi. Bakalım onunla alakalı da göreceğiz ama Banza, işte Pedro Banza takası, Onuachu gelecek mi? Başka santraforlara mı gidilecek? Tabii bunlar da önemli detaylar. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Acaba Trabzonspor takımımız kiminle anlaşacak? Santrafor'u kimi getirecek? Gerçekten yoğun günler bizi bekliyor. Santrafor ve 8 numarayı bitirmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi de Santrafor'da zaten iki tane alternatifimiz var. Bu alternatifler olmazsa önümüze bakacağız. Ondan sonrası Allah kerim diyelim. 8 numara transferinde de 10 numara transferinde de bir yoğunluk hepimizi bekliyor. Çok da uzatmadan videoyu kapatalım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.